Acı Hayat, Alacakaranlık, Alev, Deli Yürek, Ezel, Fatih, Karadayı gibi çok konuşulan dizilerde karakterlere hayat veren ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu, katıldığı bir programda çarpıcı ve hiç duymadığınız açıklamalarda bulundu. Kenan İmirzalıoğlu, Türkiye'yi televizyon ekranına kilitleyen ve yıllar geçmesine rağmen hala izlenen Ezel dizisi hakkında itiraf niteliğinde açıklamalar yaptı. Diziye ismini veren ana karakter Ezel rolünü nasıl aldığını anlatan İmirzalıoğlu, dizi geliştirme sürecindeyken askerde olduğu için yapımcının başka biriyle yola devam etme kararı verdiğini açıkladı. İmirzalıoğlu yaptığı açıklamada şunları söyledi. O dönem ben askerdeydim. İletişime geçiyorlar fakat benim askerde olduğumu öğreniyorlar. Bir sene bekleyemeyiz, başka biriyle devam edelim diyorlar. Fakat içlerine sinmiyor ve beni beklemeye karar veriyorlar. Ben askerden geliyorum. O sırada bir arkadaşım bana söylemişti. İlla bu projeyi oku diye. Benim de o sırada başka bir yapımcıyla beraber çalışabiliriz gibi bir flörtüm vardı. Senaryoyu o yüzden okumak istemiyordum. Sonra senaryoyu okudum ve gerçekten çok etkilendim. Söz verdiğim diğer yapımcıya Ezel senaryosunu çok beğendiğimi söyledim. Yapımcıya okudum senaryoyu, senden haber bekliyorum dedim. O da Mayıs'a kadar bana süre ver dedi ve oldu, başladım.